Eğer biz yapabileceğimizi gösterirsek neler olabilir? Neler değişir? Düşünsenize.
Ben yapabileceğimize inanıyorum efendim.
Bu memleketin olmayacak hayalleri verecek parası artık yok.
Cemal Paşa bir yerli otomobil imal edilmesini istiyor.
Otomobili nasıl yapacaksınız?
Ben iktisadi hürriyetten bahsediyorum.
Otomobil ne zaman isteniyor efendim?
yirmi dokuz Ekim'e.
Ne kadar vaktimiz var peki?
Tam yüz otuz gün.
İmkansız. Rezil olacağız.
Biz istesek de yapamayız.
Devletin parası o kadar da sahipsiz değil.
Bu memleket kendi otomobilini yapacaktır.
Adam dediğiniz zat devlet başkanı Rüştü Bey.
Bir işin zor olması başka, imkansız olması başka bir şey.
Ödeneğinizi maalesef dokuz yüz bin liraya indirmek zorunda kaldık.
Ben haftalardır her tarafta yapamayacaklar lafını duymaktan bıktım, usandım. Vallahi usandım.
Biz bu otomobili yapınca utanacaklar ama.
Ne yaparsak yapalım yok.
Suna abla.
Dök oğlum. Dök dök.
Dur dur.
Bu günleri hayatımın sonuna kadar gururla anacağım.
Kes artık şunu.
Ortada bunca menfi durum varken bu işi yapamazsınız.
Peki Erhan Bey.
Ya yaparsak?